Bir gece uykumdan uyandım, içimde bir huzursuzluk vardı. Eşimin telefonuna baktım, tanımadığım adamlarla yazışmalar, buluşma teklifleri, kızımın fotoğrafları, kahkahalar, muhabbetler. O an yıkıldım, sustum, sadece içimden koptu. Tartıştık, ufak tefek itiş kakış dışında hiçbir şiddet asla olmadı. O gece annesini babasını çağırdım, geldiler, eşimi alıp gittiler. Oğlum benimle kaldı, her şeyi gördü, mesajlara şahitti. Ama dayanamadım, sil oğlum ben kaldıramam bunu dedim. Bu bizim sırrımız olsun, tamam baba dedi. İki gün sonra telefon geldi, yuvanı yıkma, eşinin ruh hali bozuk dediler, döndü. Ama bir buçuk ay sonra annem ameliyat oldu diyerek çocukları alıp gitti. Sonra kızım okula gelmedi, oğlum telefonda bana biz artık burada yaşayacağız, sen yalnız kalacaksın dedi. Kabul etmedim, kızımı almak istedim. Ertesi gün kızımı almak için gittim, polis geldi, ne olduğunu anlamadan kendimi karakolda buldum. İlk defa hayatımda karakoldan içeri girdim. Ne avukat vardı ne açıklama. Sonra öğrendim darp raporu almış, planlamışlar. Oğlum da bir şey görmedim ama babam beni tehdit etti deyip ifade verince beş aydır ev hapsindeyim. Hayatta en çok güvendiğim kişi oğlumdu. Ondan asla böyle bir şey beklemezdim. Düşünmeden sadece onun için iki dairemi sattım. Özel okulda okuttum, gezdirdim, hayatını kurdum. Ama ne yaptı? El ele verip beni susturdular. Eşim, oğlum, kayınvalidem, kayınpederim. Mahkeme kararı sabahı hemen uzaklaştırma aldırdılar. Önce eşim aldı, ondan sonra iki aylık uzaklaştırma kararının bitmesine üç gün kala bir aylık daha annesiyle babası uzaklaştırma aldı. Ben yalnız kelepçeli dört duvar arasında ölüme terk edildim. yirmi üç Nisan depreminde kızımın nasıl olduğunu merak ettim, aradım. Çocuğumu merak ettim sadece ama bunu bile tehdit etti, hakaret etti diye savcılığa suç duyurusunda bulundular. Oğlum, annesi, babası, eşim hep birlikte şikayetçi oldular. Kızımı kaç aydır korkudan arayamıyorum bile. Ararsam kelepçeyle durumum uzayacak ve bir türlü ev hapsinden kurtulma ihtimalim olmayacak. Bu suskunluk değil, bu açıkça bir infaz. Ama yılmadım. Bu yalnızlıkta coin, altın, borsa, bitcoin gibi finansal piyasalara daldım. Gümüş, dolar, ethereum, tasarruf, yatırım, pasif gelir hepsini öğrenmeye çalıştım, öğreniyorum da. Bir gün geri döneceğim ama bu kez susarak değil. Bilgiyle, güçle, doğrularla döneceğim. Ve sadece adalet istemeye değil, hakkımı almaya da geleceğim. Şimdi tek bir amacım var. Finansal özgürlük ve adalet. Böyle bir ihanetin içinden sen hiç geçtin mi? Yoruma bir kalp bırak. Bu sessiz çığlıklar yalnız değil. Abone ol, birlikte güçlenelim.